Herkese selamun aleyküm. Doğa sever arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Ekim Pazar günü. Ben kanlıca mantarını bir kontrol etmeye geldim açıkçası. Ve geldim, biraz araştırmalarım sonucunda hemen kendilerine ulaştım. Şöyle mantar sever arkadaşlara buyursunlar. Mantarlarımız oldu. Bursa Orhangazi'deyim. Mantarlarımız olmaya başlamış arkadaşlar. Ben de ufak çaplı bir video hazırlamayı düşündüm. Eğer bulmaya devam edersem videolarını çekeceğim. Ama şöyle alalım bunları. Şuraya toplayalım bir bakalım. Şimdi bazıları küflenmiş, içleri geçmeye başlamış. Tabii, tabii kuraklık da oldu ama o yağmurların sonu ya, mantar yapacağı belliydi. Biraz da buna güvenerek geldim. Bak mesela şunun gibi. Artık mantar ölmüş yani. Onun dibinde böyle küçükler falan. Bak onlar da aynı şekilde. Tabii ben yine yenebilen taraflarını alıyorum. Çünkü sıkıntı olmuyor onda. Mesela bu toprağın tam içindeydi. Çok da güzel. Evet, başka bir yerde daha görmüştüm ama. Onu nereye bakayım bakayım. Şurada bir yerde miydi? Arkadaşlar, sizlere şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bu bizi sevindirir arkadaşlar. İyi seyirler derken şurada da bir arkadaşları gördüm. Hemen onları da kamera açıkken şöyle alalım. Çok dikenler var. İlk önce onlardan sıyrılmak gerekiyor. Özellikle çok sık ağaçların arasını tercih ediyorum. Şu mesela ben bayağı bir yoğun bir ağaç arasındayım. Bakın nasıl açmış ya. Yan yana gitmiş şöyle, bakar mısınız? Tam da çıkıyordum ya. İşte etrafınıza iyi bakacaksınız arkadaşlar. Demek istediğim olay bu. Hazırlıksız geldiğim her gün aynen bu görüntüyü yaşıyorum. Kovam yok. Bıçağım yok. Sadece arabamda şu rulo sapı vardı. Başka da yok bakın. Böyle zamanlarda o kadar çok mantara denk gel- geliyorum ki. Ama bu da bu işin güzelliği sanırım. Hemen bunları da alacağım. Bakın elle koparıp duruyorum yani. Yapacak bir şey yok çünkü. Çoğu insan diyor işte ormana bıçaksız girilir mi? Yok. Ne yapalım arkadaşım? Ben böyle alayım bunları.
Yine köklerini bıraktım. Şunlar yine gitmiş bakın. Onu da aldım. Ya yenir aslında bak bu mesela küf yapmış yani. Artık içine kadar işlemiş bu. Şimdi bakın orada da var galiba da. Oraya nasıl ulaşacağız? Şurayı bir açalım bakalım. Yosunun arası bildiğin küfle, küflenme yapmış. Zaten şey yosun suyu tuttuğu için bir bakıma mantarı da orada olmasını sağlıyor ama tabii kurumaya yüz tuttuğu zaman ister istemez mantarı çürütüyor burada. Kurutuyor yani daha doğrusu. Evet arkadaşlar bakın. Ne olur ne olmaz diye bir tane poşet aldım yanıma. Ama işte böyle ne olur ne olmaz dediğin zamanlarda oluyor bazı şeyler. Neyse yapacak bir şey yok. Ben bunun keyfini çıkarırım. Ancak bundan sonra da mantar sezonum açılmıştır. Videolarımı sıra sıra yaparım. Çoğu şeyden iyidir. Bakın bunun devamı varmış burada. <laughs> Yani hiç belli etmiyor kendini. Açmanız gerekiyor. Burasının biraz da e, yoğun bir ot tabakası var. Bazen hiçbir şey anlaşılmıyor. Bak bunu da burada es geçmişiz. <laughs> Şunları da alacağım. Çok da giremiyorum altına ağacın. Dikenli burası. Tek başına olmuyor tabii ki. En azından bir yardımcınız olması gerekiyor. Yanında bakın burada devam etmiş. Tepelere doğru çıkmış. Başka var mı? Yok. Şunu da alayım ben. Başka başka var mı? Onları kontrol edeceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi e, kanlıca mantarıyla alakalı şunu söylemem gerekiyor. Bakın ben bir tane orijin bir kanlıca mantarı koyayım şuraya. Şimdi arkadaşlar hep soruyorlar. Sahtesi de var nasıl diye. Ha işte arkadaşlar sahtesi bu. Şöyle net bir alayım. Bakın zaten mantar her yerden sahte olduğunu gösteriyor. Şöyle yan yana koyayım. Rengi de görün. Aslında üstten bakılınca mantar hemen hemen aynı gibi duruyor ama alttaki sporların olduğu yerler beyaz ve süt var. İşte bu mantarı yemiyoruz arkadaşlar. Yani sağlığımız ve güvenliğimiz için. Bizim yiyeceğimiz mantarın rengi, şekli belli. Olay budur.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar, ikinci postayı bulduk. Bakalım doğru mu gördük? Aralara bir girelim. Evet. Uf, çok güzelmiş burası. Yani burası tahmin ettiğimden daha fazladır. Çünkü yosun tabakası da var. Şimdi şurada gördüm bak. Hemen açacağım burayı. Çok zarar vermeden. Bakın. Renklere bak. Müthiş. İşte tam bu aralıklarda olsa mantar yeterli. Bakın en büyüğü bu olmuş. Bayağı da büyümüş ha. Bayağı büyümüş. Şimdi buradan böyle devam ediyor. Şuraya kadar geliyor. Ondan sonra böyle görünürde yok. Çok güzeller. Yani en diri ve iyi büyümüş bir bunlar var. Başka da şu an bakıyorum etrafında. Neyse abi biz bunları alalım. Bunları alalım. Varsa icabına bakarız. Başkalarının da şöyle. Çok güzel ya. Neyse sabah kahvaltısına iyi gidecek. Şöyle aldık koyduk. Evet, sıradan hemen bu arkadaşı da alalım. Beyefendi bekleniyorsunuz. Bayağı da büyümüşsünüz siz. Evet, şuna bakın. Bayağı olmuş yani, şöyle avucuma oturuyor yani, öyle söyleyeyim. Bunu da hemen aldık. Şöyle sıradan gidelim. Ya burada da bebekleri var ama şu ufakları almayacağım. Bunlar zaten büyürler. Bir iki gün sonra yine buraya gelir. Çok ufak onlar. Almaya değmez. Şunları alalım. Şöyle. Bir tane de şurada var. Her sene normalde bu mantarı topluyorum. Ve bu şekilde videoları yapıyorum. Bu sene ilk videom bu. Bakalım. Bundan sonraki günlerde daha organize bir şekilde videomuzu çekmeye geliriz. Daha var mıydı? Evet, bir tane daha var. Ben onu görmemişim. Şurada yaprağın altına girmiş. Evet. Şimdi ben bunun etrafını bir araştıracağım. Bunun devamı vardır diye tahmin ediyorum. Bakın, mükemmel bir şekilde. Toparlanmaya başladılar bir yere. Poşet doldu. Yani aslında şu an burada bıraksam daha iyi gibi. Ama gelmişken bir beş on dakika daha oyalanmak istiyorum. Ondan sonra kalanlar başkalarının olsun.
Evet arkadaşlar, son mantarlarımızı da bulduk. Bunları da buradan alacağız. Arkadaşlar mantar avını sonlandırıyorum. Beni izleyen arkadaşlar için kısa bir video hazırladım düşünüyorum. Aynı zamanda Instagram hesabı Doğasever Gezgin hesabımdan beni de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Herkes mutlu ve sevgiyle kalsın.